Herkese merhaba. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Barcelona'ya veda eden Lionel Messi, Paris Saint-Germain'le anlaşmaya vardı. dokuz Ağustos'ta sağlık kontrollerinden geçecek Arjantinli yıldız, daha sonra Fransız devine resmi imzayı atacak. yirmi beş milyon euro imza ücreti alacak Messi, iki artı bir yıllık sözleşme karşılığında da net kırk milyon euro kazanacak. Barcelona'ya gözyaşları içinde veda eden Lionel Messi, yeni takımının formasını giymek için artık saatleri sayıyor. P S G'nin teklifini kabul eden Arjantinli süperstar, Paris'e gelmek için bavulunu topladı. Sporx'in L'Equipe'ten aktardığı habere göre, pazar günkü basın toplantısıyla Barcelona'ya gözyaşları içinde veda eden Lionel Messi, akşam saatlerinde Paris'e gidecek. Lionel Messi, pazartesi sabahı sağlık kontrollerine girecek ve ardından imza atacak. Lionel Messi ve temsilcileri, pazar günü basın toplantısından önce Paris Saint-Germain ile tüm konularda anlaşma sağladı ve el sıkıştı. Messi de anlaşma üzerine Paris'e gitmek üzere hazırlanmaya başladı. Messi, Paris Saint-Germain ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalayacak ve bu sözleşme karşılığında net kırk milyon euro maaş alacak. Messi'nin imza ücreti ise yirmi beş milyon euro olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.